Merhaba değerli yatırımcılarımız. Bugün Ata Portföy Genel Müdür Yardımcımız, aynı zamanda Ata Portföy Fon Yöneticimiz Suna Tanrıverdi Fidan bizlerle. Serbest fonumuzla ilgili bir yayın yapacağız birlikte. Hoş geldin Suna.
Merhaba, hoş bulduk Ebru.
Ata Portföy 4. Serbest Döviz fonumuzun tanıtımını yapalım birlikte istiyorum. Bu fonu sen yönettiğin için sana birkaç tane sorum olacak. Öncelikle fonun böyle kısaca bir içeriğinden bahsetmek ister misin? Bu serbest fon, 4. serbest fon, fon kodumuzu da söyleyelim hatta ANZ. ANZ fonumuzla ilgili senden kısaca bir bilgi almak isteriz.
Tabii ki memnuniyetle. Fonumuz serbest fon, döviz cinsinden alınıp satılabilen bir fon. Serbest döviz fon kategorisinde, yani bu ne demek? %80'iyle minimum hazinenin ve de Türk şirketlerinin çıkardığı Eurobondlara, yurt dışı borçlanma araçlarına yatırım yapan bir fon.
Hı hı.
Yaklaşık 200 milyona yakın bir portföy büyüklüğü bulunuyor. Özellikle hani bu döviz alternatif yatırım ihtiyacı duyan yatırımcılar için önerdiğimiz, ilgi duyan bir fon.
Bu fonun içindeki varlık seçimini yaparken, yani bu %80 ağırlığı oluşturan Eurobondları seçerken özellikle nelere dikkat ediyoruz?
Bizim asıl temel önceliğimiz, biz biraz daha kısa vadeli bir fon yönetimi anlayışındayız. Fonun ortalama durasyonu 1.7 yıl. Yani genelde orada 2 yılı geçmemeye dikkat ediyoruz. Ve tabii ki kıymetlerin de likit olması alırken dikkat ettiğimiz kriterlerden biri. Biz hazine ve büyük Türk şirketlerinin, büyük bankaların ve büyük şirketlerin Eurobondlarına yatırım yapıyoruz. Burada yani mümkün mertebe bir olası bir volatiliteden daha az etkilenebilecek, yüksek kredibilitesi olan şirketleri seçmek önceliğimiz bizim burada.
Hı hı. Evet. Peki bu fonu almak isteyen yatırımcılar nasıl giriş yapabilirler? Biraz hem hani teknik olarak bilgi anlamında yatırımcılarımıza bir bilgi verelim.
Tabii. Fon Tefas'ta işlem görüyor. Tefas'ta açık. Fon hem TL hem de USD cinsinden fiyat açıklıyor. Burada dolayısıyla siz X bankasında bulunan USD'nizle gidip herhangi bir banka ve aracı kurumdan fon alış yapabiliyorsunuz. Ama tabii fon serbest fon niteliğinde olduğu için öncelikle sizin de o kategoride olmanız gerekiyor. Kısaca bilgi vermek gerekirse nitelikli yatırımcı 1 milyon TL finansal varlığını bulunduran ve bulunduğunu da beyan eden kategorideki kişiler bu fona yatırım yapabiliyor.
Biz tabii burada hem TL hem dolar dedik fiyat kısmına ama bu fonu tabii ki dolar olarak almak avantajlı.
Hı hı.
Çünkü dolar olarak aldığınızda sizin elde edeceğiniz kar da dolar cinsinden bakılacak. Orada oluşulabilecek bir kur farkı geliri ekstra stopaja konu olmayacak. Dolayısıyla biz dolar cinsinden bu fona yatırım yapılabilmesini öneriyoruz.
Evet, TL cinsinden de fona giriş yapabiliyor yatırımcılarımız. Böyle bir durumda dolara dönmeden ellerindeki TL varlıklarla bu fona sahip olabiliyorlar. Esasında vergisel avantajı ön planda bu fonun. Başka bir avantajı var mı eklemek istediğin?
Şöyle, Eurobondlara yani hep böyle duyuyoruz ama her zaman her kişi için de bu kıymetlere erişim o kadar da kolay olmayabiliyor.
Doğru.
Hazine kıymetlerinde özellikle böyle daha düşük alt limitler var ama büyük şirketlerde örnek veriyorum 200 bin nominalle başlıyor. Kıymete göre değişir ama minimum 200 bin dolarlık bir işlemle başlamak gerekiyor.
Doğru.
Bu kıymetlere erişimin biraz dezavantajı ama fon tarafında buna ulaşmanız çok daha kolay. Fonda herhangi bir alt limit yok. Dilediğiniz tutarda 1000 dolarınızla dahi gelip bu fona yatırım yapabilirsiniz. Bu bence en büyük avantaj. İkinci kısmı da tabii ki fondaki stopaj oranı %10.
Doğru.
Yani bireysel Eurobond aldığınız zaman işte onun kupon gelirlerini beyan etmek durumundasınız. Alım satım kazançları yine beyana konu ve buradaki oranlar yani %40'lara varabiliyor gelir vergisi kısmında. Dolayısıyla burada çok daha net elde ettiğiniz kazancın %10'u üzerinden bir stopaj ödemek, ayrıca bir beyan vermeye tabi olmamak bence fon açısından ciddi avantaj, özellikle bireysel yatırımcı anlamında. Bir de aynı anda çeşitli Eurobondlara da ulaşabiliyorsunuz. Tek bir kıymete de yatırım yapmıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bizim fonun içerisinde 20'ye yakın değişik vadelerde kıymetler var ve biz onları tabii ki hani portföy yönetimi anlamında çeşitlendirerek yönetmeye dikkat ediyoruz. Belli bir yoğunlaşma olmadan belli bir şirkete, kıymete o riski tamamen dağıtacak şekilde buna siz en ufak yatırımınızla bile tüm o portföydeki kıymetlere ortak oluyorsunuz.
Evet. Tüm yatırımcılar için hem TL hem döviz bazlı Eurobond'a ilgi duyan ya da döviz anlamında bir getiri sağlamak isteyen her yatırımcı tipi için aslında son derece uygun ve avantajlar sağlayan bir fon. Bunun risk seviyesiyle ilgili fonumuzun biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Hı hı.
TL'de ve dolarda ayrı ayrı fiyat açıkladığı için iki farklı risk grubu olduğunu biliyoruz.
Doğru. Fon getirilerindeki risk seviyeleri 1 ile 7 arasında sıralanıyor. Bizim fonumuzun USD cinsinden risk seviyesi 5. TL olarak tabii ki TL'deki o volatiliteye de bağlı olarak bir tık daha yüksek 6. Yani 7 üzerinden baktığınızda aslında biraz orta ve orta üzeri risk seviyesine sahip bir fon. USD cinsinden 5 dedik. Dolayısıyla tabii ki hani hiç riski de yok, bir mevduat gibi kıyaslanacak bir fonda değil tabii ki, bunu da vurgulamak lazım. Biz genelde böyle mevduatta oranlar şimdilik son dönemlerde çok düşük.
Evet.
Biraz döviz tarafında getiri arayışı var yatırımcılarda. Bunu duyuyoruz ve görüyoruz. Biraz Eurobond'a yönlendiriyoruz ama tabii ki burada alınan risk seviyesinin muhakkak farkında olunulmalı. Zaman zaman ana para zararı da söz konusu olabilir bu fonlarda. Ama orta uzun vadede zaten Eurobondlar nitelikleri gereği uzun vadeli kıymetler. Orta uzun vadeli yatırım yaptığınız takdirde biz pozitif getiri yaratılabileceğini düşünüyoruz.
Evet, o zaman ortalama 6 ay ile 1 yıl arası vade diyebilir miyiz? Fon profili olarak baktığımızda yatırımcıların profiline.
Evet, evet diyebiliriz. Yani belki bir yıla yakın, evet doğru, minimum bir yıla yakın çok daha sağlıklı olur.
Minimum diyebiliriz belki.
Ama kısa dönemde bu fonu alıp böyle 2-3 aylığına tutulması yani beklentilerle çok örtüşmeyebilir. Zaman zaman kayıpları da söz konusu olabilir.
Hı hı.
Orta ve uzun vadeli bu fonda yatırım yapıyor olmak lazım.
Evet. Biz Ata Portföy olarak güncel varlık modelimizde %20 kadar Eurobond fonu öneriyoruz zaten. Kendi güncel varlık modelimizde de var. Kendi sitemizde de mevcut. Bunu ataportföy.com.tr'den de tüm fonlarımızla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bu kadardı Suna. Çok mersi güzel yanıtlar için.
Teşekkür ederim Ebru.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.